Pandemi günlerinde hepimiz sıkıntılı bir süreç yaşıyoruz. Hem hastalar hem doktorlar. Hastaneler çok dolu, çok yoğun. O yüzden e, hastalıklarla ilgili doktorlar da eli kolu bağlı halde kalıyorlar bazen. Ultrason isteyecekler ama ultrasonu yapılacak, ultrasonu yapılacağı daha doğrusu hastaneler çok yoğun olduğu için hastalarının e, bu pandemiden etkilenmemesini istiyorlar. Bu yüzden e, bizim sunduğumuz hizmet evde ultrason hizmeti. Sizin kendi evinizde, kendi şartlarınızda, hijyenik bir ortamda biz özel kıyafetler giyerek elbette maskeyle gelip ultrasonlarınızı yapabiliyoruz. Bunda yapılan şey karnınızdaki e, organlara bakılıyor, işte boyun damarlarındaki problemler inceleniyor veya bacaklarda bir sertlik varsa onunla ilgili bir kan akımında bozukluk mu var, pıhtı mı var, bunlara bakılabiliyor. Bütün bunları bu küçücük aletle gelip biz evinizde yapabiliyoruz.